Ellerinde Filistin bayrakları, dövizler ve balonlarla yürüyüşe geçen çocuklar on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda toplanıp soykırımcı İsrail'i protesto etti. İsrail'in dünyanın gözü önünde savaş suçlarını her geçen gün yenilerine ekleyerek yaptığı soykırım devam ederken Bursalı çocuklar Filistinli akranları için tek yürek oldu. Bursa Gönüllü Kuruluşlar Platformu tarafından düzenlenen ve Büyükşehir Belediyesi tarafından da desteklenen Filistin için çocuklarla el ele zinciri etkinliğine soğuk havaya rağmen beş bin aşkın çocuk aileleriyle birlikte katıldı. Etkinlik kapsamında el ele tutuşan çocuklar Tophane Meydanı ile Setbaşı Köprüsü arasındaki bir buçuk kilometrelik güzergahta zincir oluşturdu.
Siz hiç düşündünüz mü? Bu katliamın daha ikinci gününde ayakta durmaya hali olmayan Amerikan Devlet Başkanı Biden İsrail'e gitti değil mi? Can tehlikesine rağmen İsrail'e gitti. Ve yine dünyanın süper güçlerinden birisi olan Almanya'nın Başbakanı Scholz bu sorunun üçüncü gününde İsrail'e gitti. Acaba hangi güç onları oraya götürdü? Kıymetli kardeşlerim, oyun gerçekten büyük. Allah'a hamdolsun. Siyaset adına söylemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Dünyada sadece tek bir lider bu konuda bir duruş sergiliyor. Ve her ortamda sporcusunun, sanatçısının, velhasıl tüm vatandaşlarının eylem yapmaktan çekindiği bir ortamda Sayın Cumhurbaşkanımız gittiği her ortamda üzerine basa basa bu konuyu ifade ediyor. Dolayısıyla ülkemizden çıkan ses çok önemli, Bursa'mızdan çıkan ses çok önemli. Tekrar menfaatsiz, beklentisiz, Allah rızası için, oradaki kardeşlerimiz için, onların özgürlükleri için, buraya geldiğiniz için sizlere yürekten teşekkür ediyorum.